Dede var mı? Var. İslah kaydı var mı? Var. Kaynak şavk var mı? Var. Hak olan ilim var mı? Var. At kapısında, hak kapısında her şey var ama emin olun ki dünden öte dünde de kök kapılar vardı. Ve o kapıları öz köklerle göz söz olarak güçlendirenler de vardı. Değerliler, Rab kapısını hak eden rahmet Kur'an'ı olur. Ama Rab kapısından geçmek için Hakk'ın kalemine hakim kılmak gerekir. Rab'dan geçip Rahman olan, Hakk'ın kapısına şavk olan, ikmali tamamlayan ve yolunu bulan her kim varsa eski dünyanın en eskisi olabilir. O zaman o mukaddimenin ilmi olur. Herkes onunla olur, o Kur'an olur ve kokuyu yayar. O koku eser olarak yaşama kodlanır. İşte yaşama kodlanan o eser ıslah kaydı da olur. Ve düzeni kuranlar kendi yollarını bulurlar ve hırsı aşıp çamur olup çamuru doğan kült olarak kayda alırlar. O gün geldiğinde hepimiz çamura ilim olup indiğimiz sahada önümüze kim konulursa ocağını yakmamız gerek. Onların çamurdan yaratılmadıklarını, ilim olabilmek için çamura ağır ağır kayıtlandıklarını bilmemiz gerek. Biliniz ki dünya insanı kini aşıp yolu buldukça sura üfürecek ve kendini tohumlayacak ve şavkıyla ikmal tamamlatacak. Eminim ki bu dünya çok büyük bir göz olacak, öz söz olacak ve hırs aşılacak, yol Kur'an olacak ve murad edilen her şey mutlak olarak kodlanacak. İlmi kelam bilin, aklı hak ilmiyle dilleyin, hakka varın, sura üfürün, çörek değil ekmek yoğurun. Çünkü çörek insanın şıh olmasını, hakiki ilim olmasını, yolu bulmasını sağlayamaz. Neyi yapar? Maya olması için çabalar. Peki dönem sonu nedir? Bunu da izah edeyim. Dünyanın sıkıntıyı hak kelamla aştığı ve ruha vardığı güçtür o. Her zaman dönem sonu oluşur. Ama dönemi kodlamakla o dönem sonu kodlanır. Aksi halde dönem başına varılır yine. Yani geçmişe varılır, geçmişte kalınır. Bütüne hizmetçilik yapacaksak Meşaleyi tutuşturalım, kök kapıları kodlayalım, sura üfürelim ve teklikle çalışalım. Nisa kapısına geldik canlar. Bunu da izah edeyim. Kara kapıyı açtık ve şu anda Nisa kapısındayız. Eminim ki dünyanın öksüz kalmayacağı bir güç devreye girecek. İşte o güç devrede. İnsanın kantara koymayacağı ve kantarda olmayacağı bir güç. Dünya insanı kendinden başkasını bilmeyecek, tartmayacak, yolunu Kur'an'da kırmayacak. Onlar bunu yaptıkları zaman kıran değil, Hakk'ın kalemi olacaklar ve daha güçlü bir dünya kuracaklar. Biz bunu hak ettik diyorum. Biz bunu hak ettik ve ruha vardık. Usanmadan çalıştık burada. Hiç usanmadık. Çünkü burası Kıbrıs'tan getirilen bir ilmin kaydıdır. Bunu iyi bilin. Kıbrıs'tan getirilen bir ilmin kaydı şu anlama gelir. Dünyanın çamur yoğurmadığı, tekliği kodladığı yer Kıbrıs'tı. Orada kimse kimseyi kırmadı, kırılış yoktu. Hırs kodlanmamıştı. Ha diyeceksiniz ki peki Rum-Türk savaşı ocak kırmak değildi o. Oğullamaktı aslında. Onlar her yerde tektiler de biliş halinde olmaları için de her şey. Ama bir tek olanların hiçbiri diğerini kırmaya, hırslandırmaya kalkmadı. Değerliler, dünyada hora kapısını açabilenlerin de ocak yakabilmek için bugünkü gibi çantalarını açık bırakmaları gerekirdi. İşte bunlar oldu. Her dünya önemli bir görev taşır. Bu dünyanın görevi de çok önemli. Dünya planeti her ana kodlama ve hak kayıt yapmayla diriliği artırır ve her planete kodlamayı hakkın kaydı olarak akıtır. Herkes ben bir tekim diye düşünür ama o bir teklik büyük kötülüğün önünü alabilmekle mümkündür. Horayı hakkın sahasına çekerek tüm zamanları kodladıktan itibaren ışıkları da yaktık ve devinim arttı. Şimdi delerek gireceğimiz an var. Bu nasıl bir iş? Delerek gireceğimiz an dedim.
Hepimiz andayız ama herkes kendindeki ilmi diller orada. Ama anın dilini dinlemelidir. Bunu dinleyebilmek için ve hakiki ilim olarak tekliği kodlayabilmek için an kaydına inmek şarttır. Peki an kaydına nasıl girilecek? Kınamadan, sıkıntı yaratmadan, hastalıkları aşarak, yolu açarak girecek. Benim elimi tuttuğu zaman ben o olur muyum? Olmam. Niye olmam? Çünkü o ben mi? Bilmem. Öyleyse ben o olayım ve onu bileyim. Ölüleri diriltmek budur canlar. Eğer ben o olursam onu bilirim. Ama o bende kelam ettiğinde kendini dinleyemezse benimle tahditli olur. Bütüne hizmetçilik yapılacaksa bunu anlayarak yapmak gerekir.